Koronavirüs salgınında Ankara'daki son durumu ve sağlık çalışanlarının koşullarını Ankara Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor Ali Karakoç değerlendirecek. Sayın Karakoç, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Karakoç. Ankara e, salgının ilerlediği yerlerden birisi, İstanbul kadar hızla yayılmasa da sağlık çalışanları arasında da vakalar görülüyor. Son durumu sizden alabilir miyiz?
Evet, ne yazık ki ülkemizde bütün dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi pandemi süreci beklediğimiz gibi giderek daha fazla şiddetleniyor. Vaka sayımız artıyor. E, hayatını kaybeden yurttaşlarımızın sayısı artıyor. Pandemi başlamadan önce, yani daha doğrusu ülkemizde ilk vaka, resmi vaka tespit edilmeden önce de meslek ve emek örgütü olarak hep söylemiştik. Ee, sağlık çalışanları bu mücadelede en, en ön safta olacaklar. Sağlık çalışanları bu mücadelede çok fazla, hele hele erken dönemlerde eğer hastalanırlarsa o zaman bu mücadelede gerçekten bir sıkıntı yaşanacağı e, hep söylemiştik ama geldiğimiz şu noktada ne yazık ki erken dönemde çok sayıda sağlık çalışanı, sağlık emekçisi şu anda koronavirüs, yani kovid on dokuz tanısı konulmuş. Bir kısmı hastanelerde yatıyor, bir kısmı evlerine ve bildiğiniz gibi de dün de yine bir tane arkadaşımızı kaybettik. yedi tane de kaybımız var. Ee, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ankara'da ise bizim bizzat kendilerine ulaşıp dayanışma duygusu ilettiğimiz, geçmiş olsun dileklerimizi ilettiğimiz doksan tane sağlık emekçisi ne yazık ki hasta, ama bu sayının bunun çok üstünde olduğunu biliyoruz. Ama ne yazık bunu doğrulatamıyoruz. Bu bilgi, bu bilgileri alamıyoruz. Geçen hafta İl Sağlık Müdürlüğü'yle bir görüşme yapmıştık Ankara Tabip Odası olarak. Orada da İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki yetkili arkadaşlara da söylemiştik ki İl Sağlık Müdürlüğü'nde çok ciddi vaka var biliyoruz. Bir, iki, iki tane önemli şey istiyoruz. Ankara'da bu salgın döneminde en ön saflarda canhıraş çalışan, triyajda, korona polikliniklerinde, acillerde çalışan ki ne yazık bu yük özellikle eğitim araştırma hastanelerinde ve üniversitelerde tamamen asistan hekim arkadaşlarımızın üzerinde kaldı. Öğretim görevlileri, doçentler, profesör arkadaşlarımız, uzmanlar bu süreci bütün ağırlığını asistan hekim arkadaşlarımıza yüklemiş durumdalar. Bunu da öğrenmekte çok çok gerçekten üzülerek öğrendik bunu. Arkadaşlarımıza gezmek istiyoruz. Onlara dayanışma duygularımızı iletmek istiyoruz. Kişisel koruyucu ekipmanı eksik olan arkadaşlarımıza Ee, Ankara Tabip Odası olarak gönüllü yurttaşlardan ve Türkiye Mimarlar Mühendisler Odası'ndan yapılan yardımları iletmek istiyoruz. Tabii ki çok önemli şey de kaç kişi. Biz kişisel bilgileri istemiyoruz. Ankara'da kaç tane sağlık çalışanı, güvenlik görevlisi, hastanede çalışan güvenlik görevlisinden tutun başhekimine kadar, yöneticisine kadar kimler hasta, ne durumdalar bunu bilmek istiyoruz. Bu e, sağlık çalışanla iletişime geçip dayanışma göstermek istiyoruz. Ama halen bu konuda bize bir dönüş yapmadı Sağlık Müdürlüğü ne yazık ki.
Peki Sayın Karakoç, beklentileriniz neler?
Şimdi biliyorsunuz e, hep açıklanan, artık herkesin öğrendiği gibi neredeyse toplumun yüzde kırkı ellisi bu pandemiden etkilenecek ve bunların yüzde sekseni hafif ya da semptomsuz olarak gidecek. Ama özellikle e, ayın onunda alınan bir karar, ani bir kararla ki pandemi e, sürecini yönetmede bilim, yani epidemiyoloji bilimi sokağa çıkma yasağını e, yasağı diye bir tabir yok. Yani uygun zamanda, uygun koşullarda önlemlerinizi alırsanız, şüpheli vakaları karantinaya alırsanız, hasta olanları izole ederseniz ve bu hastalıktan etkilenebilecek risk gruplarında tec- tecrit ederseniz e, ve gerçekten yaygın test yaparsanız, bu verileri elde edip bunlara göre hareket ederseniz, yani epidemiyoloji biliminin söylediğini yaparsanız sokağa çıkma uygulamasının e, pandemi sürecinde yeri yok. Madem bunu yapmayı düşündünüz, ani bir kararla kaç gün en azından bu kadar elinizin altında basın yayın organı varken bunu rahatlıkla yurttaşlarımıza anlatabileceğiniz, ısrarla vurguladığımız fiziki mesafe, bir buçuk iki metrelik o mesafeyi korumadan bir panik halinde bütün yurttaşları hazırlıksız bir şekilde bırakarak onlar tabii ki ihtiyacı olan iki haftalık temel ihtiyaçlarını karşılamak için o bahsettiğimiz fiziki sosyal mesafeyi hiç dikkate almadan bu şekilde iki saat olsa bile, ki iki saat çok çok önemli. Sayın İçişleri Bakanlığı şöyle bir açık Bakanı şöyle bir açıklama yapmıştı. İki saat sonra bitecek. Yani eğer gerçekten bu bunun için idareciler idari bir karar diyorlar ama idari bir karar da olsa bunun için mutlaka ve mutlaka bilimin yolunda gitmek gerek. Eğer meslek emek örgütlerinin, uzmanlık derneklerinden bilgi alınsaydı, dediğim gibi hiç asla ve asla sokağa çıkma, çıkmama gibi bir uygulama yok ama bunun için yurttaşları hazırlamak için önceden bilgilendirme yapılabilirdi. Yurttaşlara bu sosyal mesafeyi ya da fizik mesafeyi korumaları söylenebilirdi. Buna yönelik önlemler de alınabilirdi. Ne yazık ki alınmadı. Önümüzdeki iki hafta içinde Türkiye sağlık ortamı, umarım tabii ki yanılırız ama bunun bir sıkıntılarını yaşayacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, bilgilerinizi paylaştığınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir şey daha belirtmek istiyorum izninizle.
Buyurun. Buyurun.
E, hepinizin bildiği gibi bu korona pandemisi sadece e, sokakta yaşayan ya da evlerinde yaşayanlara değil, özellikle Türkiye'de üç yüz elli beş cezaevinde dört yüz elli kişinin, yaklaşık bunların üç yüz bini mahpus ya da hükümlü ya da tutuklu, yüz yüz elli bini kadar orada çalışan, sağlık çalışanından tutun güvenlik görevlisine, jandarmasına, gardiyanına kadar bunlar da bu süreçten çok olumsuz etkilenecekler. Ben aynı zamanda Ankara Tabip Odası İnsan Hakları Komisyonu'nun bir üyesiyim. İlk günden itibaren dedik ki bu, Türkiye cezaevlerinde yaklaşık olarak dört yüz elli tane ağır hasta, bin üç yüzün üzerinde de hasta mahpus var. Amasız fakatsız bunları derhal tahliye edin. Çocuklu anneler var, bunları derhal tahliye edin. Çocuklar var, bunları daha derhal tahliye edin. Ki cezaevlerinin kapasitesi şu anda mevcut kapasitenin çok çok üstünde. Ama geldiğimiz son noktada öğren, e, dün öğrendik ki iktidar bloğu e, sadece ve sadece ifade siyasi görüşlerini ya da ifade özgürlüğünü kullanarak bunu basın yayın yolunda duyurmak isteyen öğrencilere, gazetecilere, entelektüellere, yazarlara, tabii ki e, siyasilere de bu infaz yasasından faydalanma imkanı tanımazken çocuk istismarcılarına, kadına cinsel suçla ilgili e, mahpuslara bu ciddi infaz yasasından faydalandırıyor. Bunu da üzülerek e, öğrendik. Vahim bir durum bu bence.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Ali Karakoç yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.